Kaldıkları evlerin içi. Buradan pompalıyor abi havayı. Şurada bir delik var. Ateşin hemen hızlı bir şekilde alevlenmesini sağlıyor. Bu gördüğümüz biraymış. Lokal yerlerin yaptığı beyaz renk. Helal olsun, nasıl yapmışlar bu damıtmayı falan ya. Herkese selamlar. Etiyopya'dan Omo Vadisi'nden. Yeni bir bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bölgenin, Omo Vadisi'nin en büyük kabilelerinden bir tanesi olan, daha doğrusu en büyüğü olan Ari kabilesini ziyaret edeceğiz. Bizim aynı zamanda rehberin kabilesi orası arkadaşlar. Yaklaşık üç yüz bin kişilik bir nüfusu varmış ve tam da şehir merkezinde yaşıyorlar. Buraya uzaklığı beş dakika on dakika civarında bir mesafeymiş. Güzel bir bölüm olacak diye düşünüyorum. Videoya geçmeden önce az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni gelirse o kadar çok motive olup o kadar çok içerik üretiriz. O zaman ne diyoruz? Hayta Yollarda Prodüksiyon Ari kabilesini sunar. Videoyu çok kısa bölüyorum. Eren'i birçoğunuz tanıyordur. Kolombiya'da beraber gezmiştik. Ta yola çıktığımızın ilk zamanlarında Latin Amerika'dayken. Kendisi şu an yeni bir kanal açtı arkadaşlar. Eğer size destek olmak isterseniz, kanalı takip etmek isterseniz açıklama kısmına linkini bıraktım. Ekranın sol köşesinde de var. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Gidiyoruz şimdi yavaştan. Bizim abi geldi. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde kaza yapmıştık. Bizim dayı oğluyla. Çok hırçın bir çocuk. Çok hızlı motor kullanıyor. Motoru falan paramparça etti ön taraflarını falan. Hadi bakalım yolculuk başlasın. Bizim motor yine yarı yolda kaldı abi. Şimdi tuktukla gidiyoruz. Yan tarafta bir tuktuk vardı. Bizle beraber köye giden. Ona bindik. İşimiz sıkıntı bayağı ya. Burada motorla gezmek büyük hataymış. Onun farkına vardım. Şunu söylemek istiyorum. Hayatımın en tehlikeli, en yorucu, en sıkıntılı yolculuklarından bir tanesini yapıyorum. Etiyopya seyahatim gerçekten beni çok farklı bir diyarlara götürdü. Özellikle bütün kıtaları gezdikten sonra beşinci kıtam olan Afrika'ya gelişim hayatımda eminim çok farklı bir dönüm noktasına ulaşacak. Köye geldik arkadaşlar. Ari kabilesinin orta ölçekli köylerinden bir tanesi burası. Yaklaşık on bin kişi yaşıyor. Bizim motor yine yolda kaldı. Abi nereye gitti ben de bilmiyorum. İşte diğer arkadaşlarla geldik. Bir tane Çinli arkadaş var. beş kişiyiz. Şimdi burada bir kabile üyesi bir arkadaşımız var. Yanımızda taze taze topraktan böyle
哪里见过中国？
这个我 的，这 个我 都会做。
ibrik tarzı bir şey yapacak. İzliyoruz.
对，中国这个有历史吗？
Toprağı dinlendirmişler bayağı. Tam kurabiye kıvamına gelmiş. Şimdi şekil verecek galiba.
Tepsi yapıyor şimdi. Etrafına kıvam veriyor ve şekili veriyor kardeşimiz. Bakar mısınız? Bayağı da kolaymış aslında yapmak. Tepsi kolay da diğerleri zordur diye düşünüyorum. Burada bayağı meşhurmuş bu olaylar. Dedim bizim ülkede de meşhur. Vallahi çok güzel oldu. Eline koluna sağlık ablacığım. Şimdi burada birkaç tane de lokal tadım yapacağız. Evlerinde yaptığı yöresel yiyeceklerle. Mısır tarlaları gördüğünüz gibi. Buradaki insanlar geçimlerini büyük bir oranda tarımla uğraşarak kazanıyorlar. Ve aynı zamanda hayvancılık. Hayvancılık daha çok ön planda diyebilirim aslında. Bu gördüğümüz de muz ağaçları. Değerli izleyiciler, şurada şey ağacı var. E, ejder meyvesi miydi? Kırmızı renk. Bunların mesela bakın üzerlerinde muzlar var şurada. Yeşil yeşil minik Mersin Anamur muzu. Burası da köyün diğer evlerinden bir tanesi. Selam no. Nice. Okey. Abim şimdi burada kömürü yakıyor abi. Bakın oradan bir sistem yapmış. Şöyle yakından göstereyim. Bir nevi vantilatör görevi görüyor. Buradan pompalıyor abi havayı. Şurada bir delik var. Ateşin hemen hızlı bir şekilde alevlenmesini sağlıyor. Abimiz bıçakçıymış. Helal olsun. Buradan demir, bıçak, kaşık, çatal gibi şeyler yapıyor. Zanaatkar bir adam. Vay be. Sisteme bak abi. Ablamız da şimdi evin arka tarafında bizim için incera hazırlıyor abi. Buranın yöresel ekmeklerinden bir tanesi. Görüntüsü ve kıvamı aynı krep hamuru gibi ama böyle undan yapılmıyormuş. Çok farklı bir bitkiden yapılıyormuş. Şöyle ekşi kıvama getirip dinlendiriyorlarmış üç dört gün. Daha sonra döküp burada incera hazırlıyorlar. Şimdi izleyeceğiz yapılışını. Kaldıkları evlerin içi çocuk odası. Böyle küçük bir çocuk odası yapmışlar. Altında tahtalarla güçlendirmişler. Su baskını oluyor mu diyeceğim ama böyle bir şey olmaz. Burası dağlık bölge. İlginç. Kerpiçten, topraktan yapılmış evler. Bakın. Saman karışımlı. Pencere falan yok buradaki evlerde maalesef. O yüzden gece sinek böcek olayı falan çok oluyor. Ama onun olmamasını engellemek için de geceleri ateş yakıyorlar. Şurada bir kuş yuvası var. Küçük kuş tarzı hayvanlardan da burada besliyorlar. Onlara da yine bir ev yapmışlar. Helal olsun. Tavuk falan da var galiba içinde. Kuş dedik ama. Şurada meyveler var. Ne bunlar abi ya? Elma mıydı? Dağ elması mı? Değişik bir şeye benziyor ama çıkaramadım tam olarak.
Ablam şimdi biraz yağ döktü. Tepsiyi yağlıyor. Ateş cayır cayır yanıyor ha. Of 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 of. Eli de yanmıyor vallahi. Alışmışlar demek ki. Hamuru dökecek, hamur şu kovanın içerisinde. Ve ablam döktü hamuru abi.
人 家没钱都 能吃这个嘛，但是特别 是
Krep hamurunu. Şimdi pişmesi için de üzerini kapatıyor. Şöyle hasadan yaptıkları şapkayla.
菜嘛，
Bakalım kaç dakikada pişecek.
有钱的人用肉呀什么，
Çocuklar da köyün içinde böyle meraklı gözlerle bakıyorlar. Tabii teknoloji buradan uzak olduğu için yine ister istemez ev büyüklerinde küçük eski telefonlar var ama tabii akıllı telefonlar, kamera gibi elektronik aletler bulunmuyor.
但是在整个
Seviyorlar bu doğal yaşamı. Hamurumuz pişiyor. How many people in here, Jinka, Ari tribe?
Almost like uh, ten thousand.
ten thousand. Total?
Yeah, but in different place.
Yeah. Total is three hundred thousand.
In this, yeah, yeah, so almost.
Wow. It's first big tribe, yeah?
Yeah, yeah, very larger tribe from another ethnic group.
Oh, yeduru. Masham masham.
Only live in Jinka, maybe Turmi.
Abu asine.
No, no, they live around
Bora shon kadro.
Yeah.
Jinka in the circle.
Wow.
Ase adra shonki. <laughs>
üç yüz bin kişiymiş abi kabile. Sadece böyle Jinka'da yaşıyorlarmış. Hamurumuz da pişti galiba. Ablam çıkaracak şimdi. Pembe renk bir hal aldı. Ben bunun beyazını, kahverengisini görmüştüm ama pembeyi ilk defa görüyorum. İçinde aynı zamanda çok az mısır unu koyuyoruz dedi. Lezzet versin diye. Ablam cayır cayır yandı ya. Allah yardımcısı olsun. Çok sıcak ateş yani.
Yapai.
Ve inciramız hazır abi. Şöyle yakından göstereyim size.
Ready.
Ya. İçi aynı böyle krep hamuru. İşte waffle hamuru. Buna benzeyen bir şey. Çok sağlıklıymış ve çok ucuzmuş. Biz bununla besleniyoruz diyor kardeşim. Bakın bir tane daha hazırlıyor. Şöyle canlı canlı göstereyim size nasıl döktüğünü. Dök ablacığım, dök.
ከነዚህ የምሞክር ሰው የለም።
Dök.
Someone they want to try? You want to try?
你要你要做吗？
Ha? Ha yeah please.
你要试一下吗？
Ver ablam. What is it? Is around?
Yeah.
Outside inside.
ወይ ወይ
Oh.
አይ አልነበረም አልነበረም ያዝናናሁት ነው።
Ulan yandım ha. Is okay.
አዎ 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 ችግር የለም የሰራው ነው።
Ani chat voice
Benimki biraz şekilsiz oldu ama. Yani eski tablacılardan kim kaldı?
በቃ ችግር የለም።
<laughs> Thank you.
Oh.
<laughs> Hamuru döktük abi, pişiyor. <laughs>
You forget to put this.
Yeah. <laughs> Sorry. Üstünü kapatmadın diyor. Bilmiyorum ki abi, ne bileyim ben. Her gün sanki cinka şey mi pişiriyorum? İncari. Bu. Can I try?
Yeah, try.
Şundan deneyelim azıcık ya. Kendi elimizle yaptık.
Oh, this little is sour.
Salt.
Sour.
Yeah, yeah.
Yani ekşi aroması. O da işte kullandıkları bitkiden kaynaklanıyor. Buradan da ayrılıyoruz. Anneye hediyemizi de verdik arkadaşlar.
አይ ሁለት መቶ ሰጥቻለሁ ብሏል። ለማን
Bir önceki bölümlerde hep soruyorsun hediye ne veriyorsun diye. Ne vereceğim hediye? Para verilir tabii ki de abi. Yani çünkü onların ne kullanacağını bilmediğim için o yüzden hep her geldiğimiz eve para veriyoruz belli miktarlarda. İşte üç dolar, beş dolar, bazı eve on dolar ödüyoruz. Burada sağ olsun ablam bizimle çok iyi ilgilendi. Ekmek yapmayı da öğrendik artık. Burası da onların evi. Ya şunu söyleyebilirim. Ari kabilesi diğer kabilelere göre biraz daha modernleşmiş. Yani çıplak gezmiyorlar. Kıyafetsiz böyle kimsenin karşısına çıkmıyorlar. Ki kendi içlerinde bile aile ortamında çıplak oturmuyorlar ortamda. Buradaki yaşayan kabilelerden en büyüğü ve aynı zamanda en moderni. Üçüncü eve geldik. Burada da ablalarımız yine yöresel bir alkol yapıyormuş. Sizlere onu göstereceğim. Bakın evin girişinde böyle bizi muz ağaçları karşılıyor. Taze taze. Vay vay vay, mallar ceviz. Bizim Şangaylı Ahmet de burada. Şeker kamışı, sugar cane. Ya, ablamız da bir ayı vermiş ocağa, hazırlıyor.
This one's the alcohol, the beer.
Wow.
It's very strong.
This local ya.
Yeah.
This white color. Different. Bu gördüğümüz biraymış. Lokal yerlerin yaptığı beyaz renk. Helal olsun, nasıl yapmışlar bu damıtmayı falan ya. Beyaz renk vodka gibi duruyor. Vay be. Başında böyle kupa yapmışlar. Çok ilginç. Malzemeler bunlar. Şu ottan yapıyorlar. İçinde aynı zamanda mısır var. Ve şurada bir sos var. Çok enteresan. Ahmet ne geziyorsun oğlum ortalıkta? Vay. Burada da imalatı var şu an. Hazırlanış aşaması. Bir sistem koymuş. Taşmasın diye sanırım. Anladığım kadarıyla değirmen tarzı. Odun ateşinde birayı hazırlıyor. Buranın evlerini de size göstermek istiyorum. Böyle küçük yine topraktan yapılmış evler. Şurada bir kümes var. Tavukların kümesi mi? Yo, kümes değilmiş. Depo abi. Mısır deposu. Bakar mısın? İçeri koçan mısır dolu. Bozulmasın diye de galiba üzerine şu otları koyuyorlar diye düşünüyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa lütfen yoruma yazarsa seviniriz. Yine yine kerpiçten yapılmış bir ev, penceresiz. Bu evlerin içerisinde sekiz kişi, on kişi, on iki kişi yaşayabiliyor. Şu an bulunduğumuz ailenin malikanesinde yaklaşık yirmi beş kişi hayat mücadelesi veriyor arkadaşlar. Burası da yine ambar, mısır ambarı. Burada da mısırların koçanlarını depoluyorlar. Şunlar şeylerdir, ipleri. Bunları da işte yine kullanıyorlar abi. Değirmenlerde çekip.
Ahmet içiyor musun sen Boruk biradan? Ahmet ne anlatıyorsun Ahmet? Bir saattir.
我在练脚啊，嗯，
Çenesi düştü vallahi ya. <laughs> Ablam hamile galiba, gebe.
这边全是他孩子。
Akşama evin reisine bira hazırlıyor taze taze. Dayım akşam gelip keyif yapacak. Ortamımız böyle baba. Etiyopya'da Omo Vadisi'nde online'ız. Buradan da ayrılıyoruz. Çocuklar bizi uğurluyor arkadaşlar. Sizlere yerel bir anda yapılışını göstermeye çalıştık. Yapılış derken işte yani kaynatıyorlar. Bizim Murat denemedi. Dedim oğlum hiç azıcık tadına bak, bana fikirlerini söyle. Yok kredi kullanmıyorum dedi. Zorlamadım ben de. Evet arkadaşlar, Ari kabilesinden geldik abi. Şimdi bu kabile videolarıyla ilgili çok soru sormuşsunuz. Bunları ufaktan ben cevaplandırmak istiyorum. En azından aklımda olanları, en çok sorduğunuz soruları. Şunu söylemek istiyorum. Burası çok farklı yani. Bugüne kadar gördüğüm ülkeler arasında en farklı kıta, en farklı ülke ve en farklı insanlar. Özellikle kabileler. Toplamda seksen bir tane kabilenin olduğu söyleniyor resmi olarak ama yüz yüz yirminin üzerinde olduğunu söyleyenler de var. Nüfusun yirmi milyon olduğunu söyleyenler de var, otuz milyon olduğunu söyleyenler de var. Artık kime inanacağımı şaşırdım. İnternette resmi nüfus mesela Etiyopya'nın yüz yirmi milyon yazıyor ama yerel halka sorduğumuzda yüz elli yüz altmış milyon diyor. Belki iki yüz milyon diyor. Bu kabilede yaşayan insanların birçoğunun kimliği yok, pasaportu yok. Hatta şunu söyleyeyim. Çoğunun Addis Ababa diye bir şehri olduğundan bile haberi yok. Buranın Etiyopya olduğundan bile haberi yok. Arkadaşlar evet. Mesela burada Afarlar falan var. Onlar acayip sakat, çok tehlikeli. Tamamen izole. Oraya turistik ziyaret falan kapalı. Orası çok farklı bir dünya. Ya oraya gitmek isterdim ama ayarlayamadık. Bir iki yolu var ama çok maliyetli. beş yüz altı yüz dolar, belki bin dolara kadar çıkabiliyor kabileye girmek. Gerek yok yani. O paralar büyük paralar. Onları harcamak istemedim açıkçası. Güzeldi genel olarak yani. Beni çok farklı bir yere götürdü. Özellikle Afrika seyahatim başta olmak üzere Etiyopya benim için altın vuruştu. Kabile yaşamını gördüm. İnsanların nasıl televizyondan, telefondan uzak olduğunu gördüm. Birçoğunu sen gördüğünüz bölümlerde kıyafet bile giymiyorlar. Evet, kıyafet giymiyorlar, ayakkabı giymiyorlar. Doğal abi, anadan üreyen yaşıyorlar. Hiç yani öyle utanma, sıkılma vesaire gibi durumlar da yok. Çünkü adamlar yani dünyadan haberleri yok. Dağın başında mısırını ekmiş, muzunu ekmiş, hasadını yapıyor, keçisini otluğa çıkarıyor. Bu yani yaptıkları üçgen bu. Akşam da geliyor evin reisi, aynı odanın içinde iki tane eşi var, beş tane çocuğu. Sarılıp uyuyorlar abi. Sistem bu şekilde işliyor burada. Yani bunlara sen turlarla gidebilirsin. Burada birçok tur firması var. Ama motorla gitmenizi tavsiye etmem abi. Biz motorla ilgili bayağı sıkıntı yaşadık. Bacaktan anlaşıldığı üzere. Arabayla gidin abi. Araba turları da günlük yüz elli dolardan iki yüz dolardan başlıyor. Ben motorla gittim. Yaklaşık elli dolar altmış dolar ama sadece o transfer ve şey vardı işte, otel vardı. Geri kalan işte rehber ücreti, fotoğraf, video çekme ücreti, onları ben ödedim. Onlar da günlük on on beş dolara denk geliyordu. Kendiniz de gezebilirsiniz ama kabilelere gidemezsiniz burada. Kabilelere lokal bir rehber olmadan O kabilenin içinde yaşayan asla giremezsiniz. Girerseniz de sağ çıkar mısınız bilmiyorum. Hele fotoğraf makinesi falan tuttunuz mu kamera büyük sıkıntı. Bende GoPro var. GoPro'yu kamera olarak bilmiyorlar açıkçası. Çok sorun olmuyor ama büyük işte D S L R, Canon falan gibi makineleri gösterirseniz onu silah sanıyorlar abi. Saldırabiliyorlar. Ben denk geldim İspanyol bir arkadaş fotoğraf çekerken silah sandılar, hemen köyün korucuları geldiler. Sonra sakinleştirdiler fotoğraf makinesi falan diye de. Onu sevmiyorlar, korkuyorlar. Bilginiz olsun. Hava güzel, mükemmel, bal kaymak. Gündüz otuz otuz beş derece hava, akşamda on dereceye düşüyor. Oteller iyi. beş dolar, on dolar oteller var burada. Temiz aynı zamanda. Kaldığım yer mesela yedi buçuk sekiz dolar civarı bir ücret var. Turun içindeydi ama kendiniz bireysel de kalabilirsiniz. Yani en lüks otel Jinka'da yirmi yirmi beş dolar. O da en lüks otel yani. Yine tertemiz, pırıl pırıl. bir dolara da yer var bu arada. Yani böyle şey ahır temalı yerler var. Onlar tabii biraz hijyen bakımından sıkıntı. Diyeceklerim böyle. Hadi bakalım. Şimdi havalimanına doğru gidelim abi. Yolculuk başlasın. Başkente geri dönüyoruz. Havalimanına geldik abi. Şu sağda gördüğünüz hava kontrol kulesi. Havalimanının yolu böyle ama maalesef asfalt yok. Solda yeni bir ek bina inşa ediyorlar. Eski binayı yıkacaklar sanırım. Girişinde böyle evler var havalimanının. İçeri giriş ücreti olarak da on bir alıyorlar. Yaklaşık on cent. Thank you so much. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Yeah, see you maybe later.
Yeah, I hope to have see you again.
Yeah.
Bye, Ibrahim.
Goodbye. Thank you so much.
Have a nice trip.
Yeah, thank you. Ayrıldık sonunda bizim oğlanla. Lan bizi sakat edecekti vallahi ya. İyi kurtulduk. Çok şükür. Yarım yamalak da olsa burayı bitirdik. Artık ayrılıyoruz arkadaşlar. Havalimanına geldik şimdi. İndik abi uçağımıza. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Böyle küçük pırpırlı bir uçak. iki saatlik bir yolculuk bizi bekliyor. Arba Minç aktarmalı gideceğiz. Evet arkadaşlar, maceramızın sonuna geldik Afrika turumuzun. Yaklaşık kırk beş gündür Afrika'dayız. Bu video biraz spontane gelişti. Biliyorsunuz bir önceki bölümde kaza yapmıştık, trafik kazası. O kazayı yaptıktan sonra böyle iki gece falan uyuyamadım. Yüksek ateşim falan çıktı. Bir de mikrop kapmışım, yani enfeksiyon falan kapmış kolum ve bacağım. Ondan dolayı dönmek zorunda kaldım. Dört tane uçak değiştirdik buraya gelmek için. Çünkü bayağı uzaktaydım ben. Etiyopya'nın merkezinde değildim. İlk başta oradan şeye geçtim, Jinka'dan. E, Arba Minç'e, Arba Minç'ten Addis Ababa'ya, Addis Ababa'da bekledik sekiz on saat. Oradan Arabistan'a geldim, Cidde'ye. Cidde'den ise şu anda İstanbul'dayız, Türkiye'deyiz. Bir süre dinleneceğim, bir on gün on beş gün. Yine elimizde videolarımız var. Afrika serisi kaldığı yerden devam edecek arkadaşlar.
Afrika güzel bir rota. Yani bugüne kadar toplamda beş kıtaya gittim. Burası ise son Etiyopya otuz üçüncü ülkemde. Beni çok şaşırttı. Bana çok şey kattı. Zaten bir önceki bölümlerde de izlediniz. Hepsi belgesel tadındaydı. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı hepinize ne kadar teşekkür etsem az. Bundan sonraki maceramız da güzel olacak. Yine farklı kıtalara gideceğiz. Ayak basmadığımız ülkelere gideceğiz. Keşfedilmeyen ülkelere gideceğiz. Artık formatımız tamamen böyle belgesel üzerinden ilerleyecek. Ben çok seviyorum çünkü belgesel olayını. Siz de çok beğendiniz. Teşekkür ederim bir kere daha desteğiniz için. Afrika bende biraz e, iyi izlenim bırakmadı açıkçası. Söylemek gerekirse. Parayla konforu satın alamayacağınız tek kıta bence Afrika'dır. Benim gitmediğim şu an bir Avustralya kıtası kaldı. Zaten onlar da biliyorsunuz refah ülkelerden oluşuyor. Yani paranla ne kadar rezil olmak istiyorsan Afrika'ya gideceksin abi. Otelin geceliği yüz elli dolar. Tuzlu su akıyor. Kimi yerden lağımlı su akıyor. Yemek yok. İçme suyu sıkıntı. İnternet sıkıntı. Elektrik sıkıntı. Yani birçok şey sıkıntı. Büyük bir ders verdi bana. Ee, özellikle bu dünya turu maceramda gözümü açtı diyebilirim. Bundan sonra gittiğim ülkelerde daha ne bileyim e, hızlı empati kuracağım. Ön yargılarımı tamamen yıktım Afrika kıtasını gezdikten sonra. İnsanların burada günlük bir dolara iki dolara hayatlarını nasıl idame ettiğini hep birlikte gördük. Gerçekten zor bir coğrafya. Yıllarca hala sömürülmeye devam ediyor birçok ülke tarafından. Sömürgeler biterse düzelir mi bilmiyorum ama e, şu anki durumundan daha iyi olacağı kesindir diye düşünüyorum. Birçok ülkede e, kendi dillerini konuşamıyorlar. Fransızca konuşuluyor, İngilizce konuşuluyor. Hep sömürgeci devletlerden kaynaklanıyor bunlar da arkadaşlar. Mesela özellikle Kenya'da e, İngiliz sömürüsü, Etiyopya bir sömürü görmeyen ülkelerden bir tanesi Afrika'da. Burası da ekonomik krizle boğuşuyor. Devalüasyon var, enflasyon zirve, kara borsa hakim ülkede. Umarım düzelirler. Ee, gerçekten üzülerek gezdim. Birçok yerde çok duygulandığım yerler oldu. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese İstanbul'dan selamlar, saygılar, sevgiler.